Dünya Sağlık Örgütü dünyadaki çocukluk kanser türlerinin sıklığına baktığında en sıklık olarak %34 sıklıkla lösemiler gelmekte. Lösemilerin de tipleri dediğimiz gibi akut lenfoblastik lösemiler ve akut miyeloblastik lösemiler diye ayrılmakta. İkinci sıklıkta %18 sıklıkla santral sinir sistemi tümörleri gelmekte. Bunlardan sonra işte kemik tümörleri, lenfomalar, göz tümörü, retinoblastom gibi yani nöroblastom gibi tümörler gözlenmekte. Ülkemizde her sene 2500 ile 3000 arasında çocukluk dönemi kanser hastalıkları karşımıza çıkmakta. Burada yine ilk sıralarda, ilk yaşlarda embriyonik köken tümörler yani 0-1 yaş arası, 2-5 yaş arası lösemiler, lenfomalar, ergenlik dönemine doğru diğer organ tümörleri, başta kemik tümörleri, solid tümörler karşımıza çıkmakta.